Herkese merhaba. Nuts and Bolts TV'ye hoş geldiniz. Ben Onur Alpagot. Bugün Bolu'dayız. Boluspor'un genç yıldızı Zahit Çınar ile keyifli bir sohbetimiz olacak. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hoş geldin Zahit.
Hoş buldum, merhaba.
Öncelikle seni kısaca tanıyabilir miyiz? Nerelisin, nerede doğdun?
İstanbul'da doğup büyüdüm. İstanbul Kadıköy'de doğup büyüdüm. Aslen Çankırılıyım.
Futbol öncesi nasıl bir çocukluk geçirdin?
Futbol öncesi çok hareketli bir çocukluk geçirdim. Annem de söylerdi. Çok yaramazmışım. Yaramazlık yaparmışım yani. Çok hareketli bir çocukmuşum. Ama yani futbolu çok seviyordum zaten ufakken de. Çocukken de. Sürekli hani sokak aralarında top oynayarak geçirdim.
Peki sendeki futbol yeteneğini kim fark etti?
Bendeki futbol yeteneğini ilk önce babam fark etti. O da söylüyordu. Halı saha maçları yaptığım zaman beni gelip izliyordu. Ufakken veya sokak arasında oynadığımız zaman beni gelip izliyordu. O farkına vardı. Ondan sonra tabii ilkokuldaki hocam Tahsin Turgut diye bir hocam vardı ilkokulda. O farkına vardı. Ondan sonra o şekilde kariyerim gelişti zaten. Onlar beni biraz daha yönlendirdiler.
Evet. İlk profesyonel maçını hatırlıyor musun? Anlatabilir misin?
İlk profesyonel maçım Çorum'da oynuyordum o zaman. Çorum Belediyespor'du o zaman ismi. Yozgat'ta Türkiye Kupası maçı oynuyorduk. Türkiye Kupası maçında ilk profesyonel maçım oydu. Biraz farklı bir duyguydu. Çünkü stat full'e yakındı biraz. Hatta maç başlar başlamaz top ilk bana geldiği zaman bir ıslıklanmıştım. Deplasmanda olduğu için. Biraz böyle tuhafıma gitmişti.
Heyecanlandın.
Biraz heyecanlanmıştım ama sonra güzel geçmişti, kazanmıştık.
Aileni tanıyabilir miyiz?
Babamın ismi Enes Çınar, annem Ayşegül Çınar. Bir de kardeşim var, Muhammed Fatih Çınar diye. Babam bir iş adamı. İstanbul'da çalışıyor. Annem de ev hanımı. Kardeşim de şu anda üniversite okuyor.
Ailende senden başka sporcu var mı?
Ailemde benden başka sporcu yok. Bu da benim biraz tuhafıma gidiyor aslında.
<laughs> Ailenle ve arkadaşlarınla hangi sıklıkla görüşebiliyorsun?
Genelde şimdi şu an Bolu'da olduğumuz için çok şükür Bolu biraz İstanbul'a yakın. Daha uzak yerlerde de oynamıştım ben. Maçlardan sonra genelde izin olduğu günlerde gidip görüşebiliyorum. Veya milli maç aralarında genelde oluyor. Onun haricinde çok görüşemiyoruz.
Futbolda kazandığın ilk ücret ile ne yaptığını hatırlıyor musun?
Futbolda ilk kazandığım ücretle PlayStation 4 almıştım. <laughs> O zaman PlayStation'ım yoktu. Çorum'da oynuyordum. Odada o zaman tesise koyuyordum. Odada sıkılmamak için kendime bir PlayStation almak istemiştim. PlayStation almıştım.
Peki süre zarfı içinde hiç futbolu bırakmayı düşündün mü? Düşündüysen sonra nasıl toparlandın?
Mesela şöyle örnek vereyim. Çorum Belediyespor'da oynarken o zaman zor zamanlar geçirdiğimi hatırlıyorum. Öyle futbol bırakmak gibi bir şeyim yoktu ama düşüncem yoktu ama çok zor zamanlar geçirmiştim yani. Yani hiçbir zaman bunu düşünmedim. Futbol bırakmayı düşünmedim. Her zaman yani çok sevdiğim bir iş çünkü bu futbol. Yani her kötü zamanlar da geçirsek, iyi zamanlar da geçirsek bu sevgi her zaman bunun üzerine geçiyor. Bu düşünce hiçbir zaman aklımda olmuyor.
Yani severek yaptığın için mutlusun.
Evet.
Kendini geliştirmek için ekstra neler yapıyorsun?
Öncelikle her antrenmandan önce hani hemen hemen kuvvet antrenmanı yapmaya çalışıyorum. Özel hocalarımızın programı dahilinde. Onun haricinde antrenmandan sonra eksiklerime yine hocalarımızla çalışıyorum. Ondan sonra eve geldiğim zaman veya kulüpteyken boş vakitlerimde rakip analizleri oluyor. Onları izliyorum. Rakibim olacak oyuncuları seyrediyorum. Kendi eksiklerime bakıyorum analizlerde. Kendi maçlarımı seyrediyorum. Hani kendimi geliştirmek için bunları yapıyorum ve mesela bazen atıyorum üst düzey maçlarda veya herhangi bir maç olsun fark etmez. Kendi mevkimdeki oyuncuları izlemeyi seviyorum. Hani bu da benim eksiklerimi biraz daha gidermeme yardımcı oluyor.
Futbolcu olmasaydın ne olurdun? Seni hangi meslekte görürdük? Hangi sporla ilgilenirdin?
Ben futboldan önce satranç oynuyordum. Hatta satrançta da ilkokul düzeyinde iyi başarılarım vardı. Hani belki satranç hocası olabilirdim. Veya satranç öğretmeni olabilirdim, bilmiyorum. Onun haricinde şeyi çok seviyorum. F1 pilotu olmak isterdim mesela. Çünkü F1 hayranıyım. Seyretmeyi çok seviyorum. Hani F1 pilotu olmak isterdim ama Türkiye şartlarında biraz zor tabii biliyorsunuz.
Film izlemeyi seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Queen's Gambit'i izledin mi?
İzledim. Netflix'te güzel bir film. Daha doğrusu dizi. Ya onu izlerken de bayağı <laughs> heyecanlanmıştım yani. Çünkü satranç aslında dışarıdan bakıldığı zaman biraz sakin bir oyun gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Oynayanlar için daha içeride farklı şeyler dönüyor. Daha aslında oynayanlar için heyecanlı bir oyun.
Yani beyinde fırtınalar kopuyor.
Tabii beyinde fırtınalar kopuyor ama tabii dışarıdan izleyenler için çok heyecanlı olmayabiliyor.
Zaman zaman futbolcular eleştiriler alır. Eleştiri aldığın zaman nasıl karşılıyorsun?
Ben genelde belki tuhaf olur ama eleştiriyi çok seven bir insanım. Şöyle, tabii yapıcı eleştiriyi. Hani çoğu zaman mesela hatta izlediğim maçlara da kendim oynadığım maçları izlediğimde böyle bazı hatalarımı kendim değerlendiririm. Artı dışarıdan bazı gözlere sorarım. Bu oynadığım abilerim olur, menajerim olur, hocalarım olur. Hani bunlara sorarım. Onların eleştirilerine açık olmayı severim. Çünkü eleştiri gerçekten insanı geliştirdiğine %100 katılıyorum, eminim yani.
Aynen. Öz eleştiri yaptığında kendinde eksik gördüğün yönler nelerdir?
Kendimde biraz daha belki topla ilişkilerimi daha geliştirebilirim. Yani çünkü atletik yapım çok iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii daha da iyi çıkarmaya çalışıyorum bunu. Ama topla ilişkileri biraz daha geliştirebilirsem çok daha üst düzey bir oyuncu olabileceğimi düşünüyorum.
Kişisel olarak kariyer hedeflerinden bahseder misin?
Öncelikle bu seneyi çok iyi geçirmeyi düşünüyorum. İlk başta kötü başladık bu sene. Ama ondan sonra iki tane güzel galibiyet aldık. Şimdi önümüzde İstanbul maçı var. İnşallah bu sene bu maçları teker teker gidip teker teker hedefleri koyup güzel bir sene geçirmeyi, buradan da inşallah kulübümle üst lige çıkmayı, kulübümle olmasa bile üst ligde oynamayı çok istiyorum. Oradan da Avrupa'ya gitmek istiyorum. Bunun için geç olmadığını düşünüyorum hala. Çünkü önümüze bunu yapanlar var, kanıtları var.
Var.
Hedeflerim bu.
Allah gönlüne göre versin.
Teşekkür ederim.
Peki seni ileride milli takımda görebilir miyiz?
İnşallah. En büyük hayallerimden bir tanesi Ay Yıldızı formayı giymek. Gerçekten her oyuncunun hayalidir yani. Çünkü çok farklı bir şey bu. Yani kulüp formaları tabii ki çok değerli ama milli forma bunun hepsinin üzerinde. Hepiniz biliyorsunuz.
Fenerbahçe'de altyapı eğitimi aldığını biliyoruz. Senin için özel bir antrenör var mı altyapıda?
Yani ben bütün antrenörlerle iyi çalıştım, iyi anlaştım hepsiyle. Yani en baştan saymak gerekirse hani Tamer Sivrikaya, Engin Kabaş, ondan sonra hani Barbaros Tankaya, ondan Şenol Çorlu, Hasan hocamız, Rambo Hasan, Semih Özü, yani hepsiyle ben hepsiyle çalıştım.
Evet.
Hepsiyle de yani hepsinden de bir şeyler kendime katmaya çalıştım. Onlar da bana sağ olsun, emekleri büyük hepsinin. Hepsine buradan teşekkür ediyorum.
Fenerbahçe'de birçok kategoride oynadın. U21'de sezon 2 kupayla kapattığınız bir dönem oldu. O sezon Trabzonspor'da Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı, Bursaspor'da ise Burak Kapacak, Beşiktaş'ta Utku Yuvakuran, Adana'da İrfan Can gibi birçok güncel yıldız vardı. O dönem şampiyonluk nasıl geldi? Şampiyonluk hikayesini senden de dinleyebilir miyiz?
Şöyle o dönem Fenerbahçe U21'de güzel bir arkadaşlığımız vardı. Hocamız da Şenol Çorlu'ydu. Gökhan Bozkaya yardımcısıydı Gökhan hocamız. Gerçekten çok uzun bir hikaye aslında bu. Çünkü hani şampiyonluk sadece herkesin gördüğü bir kısa bir şey belki ama şampiyonluğun altında yatan bir sürü nedenler var. Çok uzun bir maratondu bu bizim için. Gerçekten aslında çok güzel bir sezon geçirdik o dönem. Takım arkadaşlarımız içindeki arkadaşlık, takımın içindeki arkadaşlık çok iyiydi. Yani antrenmanlarda olsun, maçlarda olsun her zaman hep yüzümüzü ortaya koyduk. Ya bunun neticesinde şampiyonluk geldi. Rakiplerimiz bir kere çok ciddiydi zaten. Bunu biliyorduk. Trabzonspor özellikle, Beşiktaş o dönem yine çok iyi oyuncular vardı Beşiktaş'ta. Eslem gibi. Ondan sonra Muhammed Enes Durmuş gibi böyle iyi kaliteli oyuncular vardı. Ama bizim takımımız da kaliteliydi. Bunun neticesinde şampiyonluk geldi.
Güzel oldu yani. 2 tane kupayla kapattık. Finalde de herhalde Bolu'yu yendiğimizi biliyorum.
Evet, Süper Kupa'da.
3-0'da. <laughs> Evet, Süper Kupa'da. İnegöl'de oynanmıştı maç. Güzel oldu. İki şampiyonluk belki Fenerbahçe tarihinde altyapılarda yoktur. Şu an hala uzun zamandır takip ediyorum altyapıları, bazen bakıyorum şampiyon olamıyorlar galiba. Tabii şampiyonluk bir ölçü değil. Hani sonuçta altyapıların amacı oyuncu çıkarmak. Ama tabii bu da önemli. Çünkü şampiyon oluyorsanız demek ki o kadroda çok kaliteli oyuncular.
Yani iyi bir ekip olmuşsunuz demektir.
İyi. Evet, aynen öyle.
Boluspor'da yavaş yavaş takıma ısınıyorsun diyebiliriz. Artık seni ilk 11'de de görmeye başladık. Senin ve Boluspor'un bu seneki hedefi nedir? Bahsedebilir misin?
Benim hedefim öncelikle bu sene bu ligde ilk sezonum. Bu lige alışmak gerçekten kolay değildi. İlk maçlarda bunu hissettim ama şimdi alıştığımı düşünüyorum. Kulübümüzün ve benim hedefim her zaman tabii ki üst seviyelerde. İnşallah bu seneyi çok iyi yerlerde bitirmeyi düşünüyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Hem yönetim olarak hem hocalarımız bunun için çok uğraşıyor. Biz oyuncular bunun için çok uğraşıyoruz. Antrenmanlarda, saha dışında, saha içinde. Hep takımdaşlığımızı daha da geliştirecek şeyler yapıyoruz. İnşallah bu sene en iyi yerde bitirmeyi hedefliyoruz.
Takımda en çok kiminle anlaşıyorsun? İyi ki burada dediğin biri var mı?
Takımda yani ben kötü anlaştığım kimse yok çok şükür. Ama tabii herkesin iyi anlaştığı kişiler vardır. Mesela zaten benim Fenerbahçe'den arkadaşım benim burada Abdurrahman Canlı. Fenerbahçe'den altyapıdan beri 12 yaşından beri tanıdığım Hatayspor'dan kiralık geldi o da bu sene buraya. Onun gelmesi iyi oldu. Zaten onunla arkadaşımız iyiydi. Zaten rakip olarak oynadığım oyuncular vardı. Abdurrahim Dursun gibi. Yani Arda Köksal, Eray abimiz, Eray Ataseven. Ondan sonra Taha Erdoğan. Hani iyi arkadaşlarımız var, iyi arkadaşlarımız var. Yani iyi anlaştığım kişiler aslında bunlar. Hani güzel bir arkadaşlığımız var takımda. Genel olarak zaten herkese girip odalarına girip çıkabiliyorsun, sohbet edebiliyorsun. Yani takımdaşlığımız çok iyi olduğunu düşünüyorum. Reha Hoca biraz buna çok önem veren bir hoca aslında. Takımda böyle hani arkadaşlık seviyesinin hep iyi olmasını istiyor ve hani buna uygun oyuncular da istiyor hep takımına. Biraz da onun da katkısı büyük olabilir.
Peki sen de en çok emeği olan teknik direktör kim?
Bu soru biraz <laughs> zor bir soru. Çünkü dediğim gibi her teknik adamdan bir şeyler kapmaya çalışıyorum. Ama hani benim böyle gelişimimde tabii kariyerimde böyle daha böyle etki yaratan kişi kim derseniz Sinan Yücel hocamız vardı. Sinan hocamız. Pendikspor'da benim ilk senem. Gerçekten kariyerimde bir dönüm noktasına sebep olmuştu.
Çorum'da zor bir sezon geçirdikten sonra Pendikspor'a geldim. Pendikspor'da onunla tanışmıştım. O hep bana inanıyordu. Gelişeceğimi söylüyordu. Daha iyi yerlerde olacağımı söylüyordu. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Onun harici şimdi Reha hocamız gerçekten yani çok çalışmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Çok bizi geliştirmeye uğraşıyor. Yani hep iyi olmamızı istiyor. Mükemmel olmamızı istiyor. Onun sayesinde de yani inşallah daha da iyi olacak. Sinan Yücel ve Reha hocamızı söyleyebilirim yani.
İdolüm dediğin birisi var mı?
Vardı. Dani Alves benim her zaman idolümdü. Yani ben ufaktan çocukken beri hep onu seyrederdim. Barcelona dönemlerini özellikle. Çok seviyordum. Çünkü belki benim için dünyanın en iyi sağ beki. Gelmiş geçmiş. Çok farklı bir oyuncu. İdolüm Dani Alves diyebilirim.
Ülkemizdeki en yetenekli genç kim?
En yetenekli genç. Şu an kimi söyleyebiliriz? Fenerbahçe'de var. Mesela Muhammed Gümüşkaya, çok yetenekli buluyorum onu. İnşallah daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Onun haricinde Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu çok yetenekli gerçekten.
Evet.
Çok fark yaratan bir oyuncu. Bunları söyleyebilirim.
Ligimizde ve dünyada en beğendiğin futbolcular kimler?
Dünyada Cristiano Ronaldo. Gerçekten onun çalışmasına, disiplinine, her şeyine hayranım yani. Çok farklı bir oyuncu, çok farklı bir seviye.
İnsanlığı da farklı tabii, yardımsever olması.
Yani insanlığı da çok farklı. Bir de yani onun hep onun şeyini örnek alıyorum ben. O motivasyonu, kendini motive etmesini. Yani çünkü yani doymuş olması lazım aslında baktığınız zaman ama hiçbir zaman doymuyor. Bu başarılara doymuyor. Hep böyle kendini hep hazır tutuyor. Kendi motivasyonunu çok iyi tutuyor. Hep en üst seviyede tutuyor. Gerçekten onu kendime böyle bir hep örnek alıyorum yani. Kendi ülkemizde de yani Gökhan Gönül'ü çok severdim. Aynı mevkide bir oyuncumuz. Aynı mevkide oynuyoruz. Çok severdim Gökhan Gönül'ü. Onun haricinde Emre Belözoğlu'nu da beğeniyorum yani. Beğeniyordum. Şimdi <laughs> tabii teknik adam oldu.
Oynadığın mevkide en iyi Türk oyuncu kim sence?
Gökhan Gönül diyebilirim Türkiye'de.
Oynadığın mevkide en iyi yabancı oyuncu kim sence?
Beşiktaş'ta Rozier diyebilirim. Gerçekten çok yetenekli şu an Türkiye'de. Onun haricinde Galatasaray'da Mariano vardı. Bilirsiniz ülkemizde oynadı o da. O da gerçekten inanılmaz bir oyuncuydu yani. Şu an ikisini söyleyebilirim.
Bolu bir gastronomi şehri, yani yemek çok seviliyor burada. Yemeklerle aran nasıl?
Ya yemeklerle aram güzel tabii. Her şeyi de yiyemiyoruz biliyorsunuz. Ama çok şükür yani bizim özellikle tesisimizde çok güzel yemekler çıkıyor. Yani geldiğim günden beri hiç böyle kötü bir yemek yedim diyemem yani. Gerçekten hep yani tatlımızdan yemeğimize kadar her şeyimiz çok iyi. Bolu'da zaten yemekler biliyorsunuz meşhur dediğiniz gibi.
Evet.
Güzel yani.
Asla yemem dediğin bir yemek var mı?
Öyle bir yemek yok. Asla yemem demem gereken bir yemek yok.
Bolu'da en çok hangi yemeği ve hangi mekanı seviyorsun?
Bolu'da Gölcük'e çok gidiyoruz aslında. Böyle hani sabah mesela antrenman yoksa kahvaltıya genelde takım arkadaşlarımızla gitmeye çalışıyoruz. Gölcük diyebilirim en sevdiğim mekana.
Futbol dışında neler yapıyorsun?
Futbol dışında genelde kitap okumayı severim. Onun haricinde gezmeyi seven bir insanım. Özellikle İstanbul'da çok gezmeyi seviyorum. Bolu'da da gezecek yerlere gitmeyi seviyorum. Mesela Gölcük, Abant'a falan bazen gidebiliyoruz. Hani vaktimiz olursa. Onun haricinde oyun oynamayı severim PlayStation'da. Hani bu kafam dağıtmayı bazen ihtiyaç olabiliyor çünkü futbolcularda. Bazen o gün antrenman kötü geçmiş olabiliyor veya maçlar kötü geçmiş olabiliyor. Onun için bazen böyle hani buna ihtiyaç duyuyorsun. Bu kadar.
Bolu taraftarının sana ilgisi nasıl?
Gerçekten çok güzel. Özellikle şimdi oynadıktan sonra da tabii beni gördüler. Çok güzel mesajlar aldım. Hepsinden çok teşekkür ediyorum. Onları da önümüzdeki maçta tüm takımı desteklemeye davet ediyorum. Yani onlarla biz daha güçlü olacağımızı düşünüyorum. Ya biz genç bir ekibiz. Bize güvensinler, hocamıza güvensinler, bizim yönetimimize güvensinler. İnşallah daha iyi şeyler olacak. Onlar da görecekler ama onların desteği çok önemli.
Kendini maça nasıl hazırlarsın?
Genelde benim bir ritüelim var zaten her maç öncesinde. Tabii maçtan belli bir güne kadar bazı şeyler yapıyorum. Mesela atıyorum rakip analizleri yaparım. İzlerim rakibimi. Ondan sonra kendimi izlerim. Oynadığımız maçı izlerim. O hafta antrenmanlarda hep yani iyi olmaya, iyi hazırlanmaya çalışırım. Ondan sonra maç günleri genelde hep böyle atıyorum sabah kahvaltıdan sonra bir kahvemi içerim. Kendimi hazırlarım. Rahatlamak için tabii takım arkadaşlarımızla sohbet ederiz. Genelde ritüellerim bunlardır yani.
Maça çıkmadan önce yaptığın bir totem var mı?
Sahaya girerken sekiyorum. <laughs> Sağ ayağımda genelde. Totemim bu. Bir de mesela şeyde İstiklal Marşı okunmadan sahaya çıkarken atıyorum o hafta bir önceki hafta galip gelmişsek aynı sırada çıkmaya dikkat ediyorum. Önümdekilerle.
Güzel bir totem.
Evet.
Maçlara nasıl konsantre oluyorsun?
Dediğim gibi yani aslında maça konsantre sadece bir gün önceden başlamıyor. Bir hafta boyunca başlıyor o maça kadar. O maça kadar zaten futbol konsantre olmak gerekiyor. Çünkü futbol sadece bir gecede konsantre olmakla konsantre olamıyorsun yani. Bir hafta boyunca bir konsantrasyon gerekiyor. Dediğim gibi. Ya bunun için aslında sadece konsantrasyon da yetmiyor, öyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi bir sürü şey var, etken var. İyi çalışmak, düzenli uyku, iyi beslenme, bunların hepsi aslında bir konsantrasyona girer yani. Bunlar neticesinde maça da tabii daha konsantre çıkarsın.
Peki saha içinde maçta kendini nasıl tanımlarsın? Hırçın mısın? Rakibi tuttun mu bırakmazsın? <laughs>
Evet, genelde biraz hırçın bir oyuncuyum. Tempolu bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Rakiplerime yani genelde böyle sıkı markaj uygulamayı severim. Sert oynamayı severim. Onun haricinde sahada arkadaşlarıma moral vermeyi severim. Sahada coşku yaratmayı severim. Bu tarz bir oyuncuyum yani.
Unutamadığın bir maç var mı?
Unutamadığım bir maç geçen sene bir Etimesgut'ta Kırklareli maçımız vardı. Son dakika 90+4'te atmıştık. Bir o maç çok güzel bir maçtı. Bir Pendikspor'da yine aynı son dakikada bir maçımız vardı. Etimesgut'a karşıydı bu sefer. Dakika 90+4'te atmıştık. Bir de bu Kocaeli maçı gerçekten bizim için çok anlamlı bir maçtı.
Dönüş noktası oldu diyebiliriz.
Evet, dönüş noktası olduğu için bunları söyleyebilirim.
Boluspor sezona iyi başlayamadı ama senin de ilk 11 çıktığın son iki maçta 5 gol attınız, 6 puan aldınız ve gol yemediniz. Takımda ne değişti?
Takımda aslında bir şey değişmedi. Biz ilk maçlarda biraz daha şanssızlık diyebilirim. Adapte olma süreci vardı. Kolay değil çünkü gerçekten birbirini tanımayan bir oyuncu grubu vardı burada bu sene. Yani bu ilk maçlarda biliyorsunuz zaten ilk maçlar her zaman zordur. Bu ilk maçlarda gelemeyebiliyor. Hani bu adaptasyon süreci hemen olmayabiliyor. Biraz onun sıkıntısını yaşadık. Sonradan Kocaeli maçında çok iyi konsantre çıktık. Biraz tabii eksiklerimiz de vardı illaki. Eksiklerimizi biraz daha hafta içi özellikle milli aradan sonra biz daha sıkı çalıştık. Daha eksiklerimizi kapattık diyebilirim. Kocaeli maçında da hani bu eksiklerimizi daha aza indirerek çok iyi savunma yaparak, rakibi oynatmayarak, kendi oyunumuzu oynayarak güzel bir sonuç elde ettik. Ya, takımda aslında dediğim gibi yani takımda her zamanki arkadaşlık yine aynı arkadaşlık. Yani kaybettiğimiz zaman kötü değildi yani arkadaşlarımız. Kazandığımız zaman da yani iyi değil. Yani her zaman iyi bizim arkadaşlarımız. Sadece dediğim gibi yani bu olabiliyor, futbolda böyle şeyler var. Biz de dediğim gibi ilk maçların sıkıntısını yaşadık diyebilirim.
Senin yaptığın mükemmel asisti unutmamak lazım. Bir bek olarak skora katkı sağlamak nasıl bir duygu?
Ben zaten atağa çıkmayı çok seven bir bekim. Yani kendimi hep ufaktan beri, küçükten beri hep bu şekilde alıştırdım. Skora katkı sağlamayı çok seviyorum. Oyunun içinde olmayı çok seviyorum. Sadece savunma yapmak olarak görmüyorum belki. Zaten modern futbolda biliyorsunuz dünyada artık bek oyuncuları bir kenar gibi oynuyor. Kenarlarda forvet gibi oynuyor baktığınız zaman. Yani bu şekilde oynamayı çok seviyorum. İleri çıkmayı çok seviyorum. Tabii ama özellikle yani asli bizim görevimiz savunma bek oyuncusunun. Tabii bunları yaptıktan sonra ben ileri çıkmayı çalışıyorum. Bu bizim görevimiz aslında. Asistime gelirsek de yani orada pozisyon gereği taç kullanmıştım herhalde. Taçtan sonra Roşi de beni iyi gördü. Aradan çok güzel bir pas verdi. Ondan sonra arka direkte de Kasongo'yu gördüm.
Ortadan önce kafamı kaldırmıştım. Kasongo'yu gördüm. Biraz dışarı taraf, yayın olduğu taraf kalabalıktı. Ama Kasongo arkada bomboş. Güzel bir koşu yapmış o da oraya. Güzel bir asist oldu yani. Sadece aslında benim asistim değil. Orada Kasongo'nun koşuşu, Roshi'nin güzel pası. Ya bunların hepsi bir etken tabii. Yani bu, evet, güzel bir organizasyon oldu.
Güzel bir organizasyon olmuş. Peki bir gün tekrar Fenerbahçe'ye dönebilir misin? Ne düşünüyorsun bu konuda?
İnşallah Fenerbahçe gerçekten çok büyük bir camia. Çok büyük bir spor kulübü. Her zaman çok büyük bir kitlesi var. Çok uzun süre orada hizmet verdim. İnşallah dönerim. Yani çok değerli kulüpler. Yani ben hani dediğim gibi hani Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Fenerbahçe çok büyük camialar. Herkes, her oyuncunun burada oynamak, yani buralarda oynamak gibi hayalleri vardır yani. Ben de inşallah bir gün dönerim. Yani neden olmasın? Bunun için çalışıyorum. Uzak olduğunu hiçbir zaman düşünmüyorum. Ve inşallah bir gün olacağını inanıyorum.
Victor Pereira ile çalışma şansı yakaladın, antrenmanlara çıktın. Victor Pereira'nın genç oyuncularla olan iletişimi nasıldı?
Ya Victor Hoca biraz nasıl söyleyeyim, genç oyuncuyla çok kariyerli bir oyuncu hiçbir zaman ayırmayan bir hoca. Her zaman onları eşit seviyede gördü. Yani bir genç oyuncu eğer o seviyede, yani kaliteli bir oyuncuyla aynı seviyedeyse onu oynatır. Yani onun için fark etmez. Onun için genç veya çok tecrübeli bir oyuncu diye ayırmıyor oyuncuları. Veya kariyerli diye ayırmıyor. Oyuncunun ne verdiğine bakıyor. Öyle bir hoca. Yani gerçekten o zaten beni o dönem çıkarmıştı A takıma. Yani beni de hatta hazırlık maçlarını falan hep oyuna da alıyordu. Topuk arasında kampa davet etmişti beni. Güzel de bir kamp geçirmiştik onunla beraber. Ama daha sonra tabii o gidince ben de Fenerbahçe'den ayrıldım. O gittikten sonra biraz daha bizim genç oyunculara önem verilmedi diyebilirim yani.
Bu sene de Muhammed Gümüşkaya örneği, Arda Güler örneği güzel örnekler.
Evet.
İlerleyen dönemlerde umarım daha fazla örneğini görürüz. Fenerbahçe'de görmeye alışık olmadığımız bir konu. Victor Pereira ile Fenerbahçe'nin bu seneki şampiyonluk şansını nasıl görüyorsun?
Dediğim gibi Fenerbahçe çok büyük bir cami. Her zaman şampiyonluk yarışında varlar yani. En kötü sezonlarında bile her zaman yani hep iyi yerlere geliyorlar. İnşallah yine bu sene de en iyi yerlere bitirmeye çalışırlar. Ama çok rakipler de çok zor. Galatasaray çok iyi takım. Beşiktaş çok iyi bir takım. Gerçekten Trabzonspor'da çok kaliteli oyuncular var. Onlarda da. Yani zor bir şampiyonluk yarışı bekliyor bütün takımları. Yani iyi olan kazansın diyebilirim yani.
Evet, hak eden kazansın.
Evet, hak eden kazansın.
Sosyal medyadan gelen soruları Zahit Çınar'a yöneltiyorum. Arda Keskin Kılıç sormuş. Biz Boluspor taraftarı olarak Mehmet Zahit'in son 2 haftalık performansını çok beğendik. Ona bu seneki Boluspor hedeflerini ve ilerideki kariyer hedeflerini sorar mısınız?
Ya bu sene inşallah en iyi yerde bitirmeye çalışacağız ligi. Şu an son iki maçta gayet güzel bir performans ortaya koyduk. Hem oyun anlamında hem skor anlamında gol yemeden iki maçı kapattık. 6 puanla çok güzel oldu. İnşallah bu şekilde maç maç giderek güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum. Çünkü çok dediğim gibi genç bir takımız. Birbirimize alıştığımız, daha da alıştığımız zamanlarda çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Taraftarın desteğiyle de
Tabii yani size de söylemiştim zaten. Taraftarın desteği çok önemli. Yani burada bize biraz yani bu gidişim kötü gidiş de olabilir. Daha iyi gidişler de olacak inşallah. Hani her zaman desteklerini esirgemesinler. Maça özellikle gelmelerini rica ediyorum. Bizi desteklesinler. Çünkü ben hani kendim özellikle taraftarın olduğu maçlarda böyle biraz daha kendimi daha çok verdiğimi düşünüyorum.
daha motive oluyorsun.
Daha motive oluyorsunuz. Çünkü futbol taraftarsız oynanan bir oyun değil. Bunu pandemi döneminde gördük zaten. Taraftar olmadığı dönemlerde futbolun ne kadar hani o kadar güzel olmadığını gördük aslında. Ama taraftarın olduğu maçlarda baktığınız zaman çok daha başka bir ambiyans var.
Evet.
Aslında bir tiyatro gibi düşünün bunu.
Tabii. Bu da en güzel enstrümanı taraftardır.
Aynen öyle. Aynen öyle. En güzel enstrüman taraftardır.
Şenol Nestanoğlu'nun bir sorusu var. Çok iyi bir çıkış yakaladı. Bu performansını neye borçlu ve hedefleri nelerdir?
Öncelikle hani iyi bir çıkış yakaladık, evet. Bu performansı yani sıkı çalışmaya borçluyum diyebilirim. İnşallah daha da iyi olacak. Tabii ki yeterli görmüyorum bunu. Daha iyi şeyler yapmak istiyorum. Bunun için daha çok çalışıyorum. Eksiklerimi bir önce kapatmak istiyorum. Tabii eksikler bitmiyor insanda. Her zaman oluyor. Üst seviyeye çıktıkça daha da bazı şeylerin eksik olduğunu görüyorsun sen de. Bu eksiklerimi en iyi şekilde kapatmaya çalışıyorum. Hocamı dinliyorum özellikle. Yani onun tabii Reha Hoca çok tecrübeli bir antrenör. Onun bende gördüğü eksikleri veya yapmam gereken şeyleri bana söylüyor. Ben de bunların üzerine daha çok çalışıyorum. Tabii Reha Hoca'nın ekibi de çok sağ olsun buradan. Hepsine teşekkür ediyorum. Çok benim emeği var hepsinin üzerimde. Çok çalışmamı sağlıyorlar. Her antrenmandan sonra özel çalıştırıyorlar beni. Bunlara borçluyum diyebilirim.
Neo Boluspor'un bir sorusu var. Alexander Arnold'a benzetmiş seni. Bu seneki hedeflerini sormuş. Bu benzetmeyle alakalı yorumun nedir?
Evet, <laughs> benzetmişler, gördüm ben de. Tabii çok üst düzey bir oyuncu. Yani ona benzediğim için, <laughs> belki benzettikleri için yani sevinçliyim diyebilirim yani. İnşallah ben de onun gibi çok üst düzey bir oyuncu olmak için çalışıyorum. İnşallah olacağıma da inanıyorum.
İnşallah. Bizim unuttuğumuz, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Öncelikle ben Nuts and Bolts ekibine çok teşekkür ediyorum. Benimle röportaj yaptığınız için. Çok güzel, keyifli bir röportaj oldu.
Tabii izleyenlerin de sorularını yanıtladık. Onların da merak ettiği şeyler vardı belki. Hani bu tarz röportajların çoğalması dileğiyle diyebilirim. İnşallah sizin de önünüzde daha güzel, kanalınızın daha da büyüdüğü çok güzel bir yıl olur.
İnşallah.
Tebrik ediyorum.
Biz de evinin kapılarını bize açtığın için çok teşekkür ediyoruz. Evet, Zahit Çınar ile olan keyifli sohbetimizin sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Yani şu an başka ne diyeyim abi? Heyecanlandım.
<laughs> Yok, alırız alırız.
<laughs> En başa alalım mı? Tamam.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bana da geldi. Bir kahve içelim.
Bu konsept güzelmiş abi.
<laughs> Arada bir nefes aldırıyor.
Aynen. Aynen.
Tamam, yine uzun soruya geldik. Bir kahve içelim.
Hangisi asist mi?
Yo, Boluspor iyi sezon. <laughs>
<laughs>
Zaten misafire dönerek diyor.
Misafir orada.
<laughs>
<laughs>